Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar kümesimize geldik. Hayırlısıyla inşallah. Ama gelir gelmez bayağı moralim bozuldu gene. Ya, çoğu arkadaşımız biliyor. Hepsi sağ olsun sordular, ettiler. Hepsine teşekkür ederiz. Koronaya yakalanmıştık. Biraz o süreçte hiç gelmedik buralara. Gelemedik. Yani o süreçte hayvanlarımızın yemlerini, sularını verdiler sadece. Ama hayvanlarımız gerçekten yani işler acısı. Ben geldiğimde mesela hayvanlar büyümüştür. Tüy yiyenler tüylerini artık yememiştir. Şöyledir böyledir derken bütün hayvanlarım daha kötü olmuş. Yani belli olmaz, biz burada olsak da belki bu şekilde olabilirdi ama gayet üzücü bir olay benim için. Şöyle bir daha <clears throat> elektriğimiz geldi, suyumuz geldi, çoğu şeyimiz halloldu. Daha eve hiç girmedim bile. Moralim bozulduğu için hemen gittim veterinere. Geldim, şöyle bir hayvanları gözden geçirdim. Direkt veterinere gittim geldim yani. Benim bu hayvanlar benim hayvanlar değil dedim. Şöyle inşallah düzeltebiliriz. Direkt şöyle Linkospektin aldım. Bunlar da arkadaşlar gerçekten bayağı pahalanmış. Vardı ama yani bu tedavi sürecinde lazım olur. Teramisin yara spreyi bu. Bir tane de Doximis aldım. Hiç bir tane bile sağlam hayvan yok. Hepsi hapşırık, tıksırık. Şöyle yavaş yavaş bir görüntüleyeyim. Bunlarda pek sıkıntı yok. Bu hayvanlar tüyde olduğu için bu şekilde ama bunlar en sağlam gene bunlar. Ama horozda sıkıntı vardı. Linkospektin'dir. Tedavi falan uygulandı yani horoza. Ama şu an gayet ötüyor, eşliyor ve hareketli, canlı. Gelmişken şu hayvanlarımızı da dışarı salalım. Görüyorsunuz nasıl heyecanlanıyor hayvanlar.
Bak yavaş yavaş çimenler... Oğlum, anam çenemi kıracaktı paşa da. Bir atladı. Yavaş yavaş kuyrukları çıkmaya başladı. Yani mesela bunları görüyorsunuz, hepsinde gelişme var. Bunları ben geldiğimde mesela kuyrukları yoktu. Biraz büyümüşler, biraz kuyrukları çıkmış. Görüyorsunuz maşallah. Hepsinden böyle gelişim beklerdim ama maalesef. Şöyle şunları kapatalım. Bu, bu hayvanlar da tüyde. Ama horozumuz biraz iyi. Şu şuna yani tedaviye ihtiyaç var. Bayağı bu ibi falan solmuş. Nefes alamıyor gibi hareketler yapıyordu. Şu an normalde. Bu hayvanlar falan hep gözüme küçülmüş, değişmiş. Yani hiç iyiye giden yok gibi geldi bana. Yani bu süreç içinde de iki, iki tane Hint civcivi ölmüş. Tavuklar, kazlar, büyük ihtimalle kazlar paralıyor. Paralanık, sakat olan hayvanları da paşa tamamlıyor üstünü. Paşa da koşturup oyun oynayayım derken onları öldürüyor. İki tane Hint öl- ölmüş yani o şekilde. Maşallah şu giderken tüydeydi. Bayağı tüyünü düzmüş. Biri de yumurtaya yatmış. G S G tavuklarımız iyi. Takipleyeceğim seni. Tavuklara zarar verirsen dayak var. Şöyle buradaki hayvanlarımız aynı ama pek görüyorsunuz hepsi kafaları böyle sallıyor. Bu işte inceden üst solunum, vitamin veya bir doksimiz, yani iki üç gün sularına verilecek, yani biraz kendilerini toparlamaları lazım. Hayvanlar aman aman canlı değil.
Görüyorsunuz. Behlül abi videoyu izler zaten. Bu, bu hayvanlardan gönderecektim ona ama sıplaşlar mıplaşlar yani gönderilecek hayvanlar yok. Çünkü hayvanlar ben giderken iyiydi. Şimdi beter hasta olmuşlar, zayıflamışlar. Yani o şekilde hayvan göndermeyeceğim. Maalesef biraz daha ilerleyen zamanlarda düzeldiğinde tam dört dörtlük sağlıklı hayvan olmadan göndermeyeceğim. O da videoda görsün. Buraları hafif karanlık artık. Normalde aydınlık gözle görününce de kamerada biraz kar- karanlık ışık vurmadığı için şöyle horozumuz maşallah bayağı ötmeye başladı. Bayağı ötüyor yani. Şöyle bir baktığımda bunlarda da pek bir sıkıntı yok gibi duruyor. Ya işte şimdi hepsinin yani sıkıntılı olanlara ilaç tedavilerini uygulayacağım. Yemlerini verdim. Sularını vereceğim. Şöyle. Bu hayvanlar da iyi maşallah. Ya siz şöyle iki tane de yumurtaları var. Ben hayvanların diğer hallerini böyle sürekli geldiğim için en ufak bir hastalıkta direkt tedavisini yaptığım için bu şekilde mesela hayvanları gördüğümde mesela hastalıkları bayağı ilerlemiş, sıkıntılı oluyor. Şu horozumuzu da kavga yapmış. Görüyorsunuz. Bunu ayırdık. Kafanın yarısı yok. Aşağı yarılmış gitmiş. Yani kimse siz gibi kendiniz gibi bakamaz. Yani bakmasını da bekleyemezsiniz zaten. Adam yemini suyunu verip gidiyor. Hangisinde kavga ettiği bile belli değil. Şimdi onları araştıracağım. Bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. iki üç tane daha video çekeceğim. Diğer hayvanlarımızı da fazla uzun olmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.